Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır aradığım bir dikey süpürgeyi sonunda buldum. Bu videoda inceleyeceğimiz ürün icotech F otuz Max Vacuum Cleaner. otuz üç bin Pascal'lık emiş gücüyle ve kırk beş dakikaya varan çalışma süresiyle, ayrıca biraz sonra zaten göstereceğim bir sürü özellikleriyle birlikte bu dikey süpürge gerçekten çok işinize yarayacak. Siz sormadan ben başında söyleyeyim, bu flex bir model değil, yani katlanan bir model değil. Soracağınız sorulara başta peşinen yanıt veriyorum ki daha sonrasında şu muydu bu muydu diye videonun içinde aramayın. Net olarak cevaplarınızı burada bulun diye. Koltuk altlarına bu süpürgeyi sokarken bir katlanma yok. Yalnız süpürgenin başlığı teleskopik bir başlık olduğu için uzatıp kısaltabiliyorsunuz ve rahatlıkla koltukların altına da girebiliyor. Ayrıca ağırlık bakımından gerçekten düşük bir ağırlığa sahip olduğu için de süpürge sizde bir ağırlık yaratmadan temizliğinizi gerçekten çok rahat bir biçimde yapmanızı olanak sağlıyor. Ayrıca bu süpürgenin çöp haznesi gerçekten çok rahat boşaltılıyor. Altındaki tek bir tuş yardımıyla bastığınız anda açılıyor. Tozlar dökülüyor. Şöyle bir iki silkeleyip bir iki de totosuna vurduğunuz zaman bütün tozlar direkt olarak gitmiş oluyor. Birkaç kademeden oluşan toz haznesi sayesinde gerçekten çok verimli bir temizlik yaptığını söyleyebilirim. Çektiği kılları, tüyleri, tozları, her bir şeyi haznesinde biriktiriyor. Fırçası bugüne kadar gördüğüm fırçalar arasında en kalitelisi diyebilirim. Önünde bulunan rulo fırçaya hiçbir şekilde saç ve kıl takılmıyor. Çünkü ucunda daha öncesinde gördüğümüz modellerde olan gibi bir kısım yok. Daha farklı bir yer yapmışlar. Ayrıca fırçanın hemen altında gelebilecek kılları da kesebilmesi için jiletler eklenmiş. Bu da gerçekten muazzam bir özellik diyebilirim. Ayrıca değiştirilebilir bir bataryaya sahip. Örnek, siz bunu bir süre kullandınız. Batarya eskidi. Değiştirmek istiyorsunuz, çıkartıyorsunuz, yeni batarya alıyorsunuz ve takıyorsunuz. Veya kullandığınız alanda kırk beş dakikadan uzun bir temizlik yapmanız gerekiyorsa iki bataryalı olarak da kullanabilirsiniz. Bir bataryayı şarjda tutarsınız, diğer bataryayı da arkasına takılı bırakırsınız. Evinizin eğer alanı bu kadar büyükse bu iki batarya sayesinde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Pek tabii ki kutu içeriğinden bir tane çıkıyor. Almak isterseniz firma ile iletişime geçip tedariğini sağlayabiliyorsunuz. Şimdi kutu içeriğinden çıkanları göstereceğim. Ardından süpürgenin yakın çekimini göstereceğim ve pek tabii ki parçaların her birinin kullanımlarını da tek tek beraber yapacağız. İlk etapta kutuyu kenara alayım. Ben zaten parçaları çoktan çıkarttım. Gördüğünüz gibi süpürgenin kendisi şundan ibaret. Bu şekilde bir cihaz. Şu arka taraftaki dediğim gibi çıkartılabilen pil. Bu gördüğünüz pilin amper değeri iki bin beş yüz miliamper. iki bin beş yüz miliamperlik batarya sayesinde dört çalışma modundan en düşüğünde kırk beş dakikaya kadar çalışıyor. Maksimum emiş gücünde de ne kadar süre çalıştığını şuradaki ekrandan görebiliyorsunuz. Biraz sonra bu ekranı da yakından göreceğiz. Süpürgeye şöylece bakacak olursak üst tarafında böyle bir kısım var. Bu gerçekten hoş duruyor. Alt tarafında Toz haznesinin olduğu kısım, HEPA filtre hemen şu üst tarafta görmüş olduğunuz kısmın altında. Burayı şu şekilde basıp açtığınız zaman içerisindeki biriken bütün tozlar direkt olarak çöpe dökülüyor. Şu an etrafı birazcık tozuttum. Bununla bir iki gündür sağlam bir temizlik yapıyorum. Denemeden sizlere yorum yapmak istemedim. Cihazın ön tarafında şurada bir tane daha ışık var. Önünde bir de asıl ana fırçanın önünde bir de yeşil ışık var. Bu yeşil ışık muazzam zaten, onu biraz sonra göreceksiniz. Cihazı çalıştırdığımda şu ön taraftaki ışık yanmıyor. Üzerinde şurada bulunan tuşlar sayesinde şuradaki ışığı yakıyor. Buradaki e, emiş gücünü artırıp azaltmaya olanak sağlıyor. Pek tabii ki ortadaki tuş da başlatıp durdurmaya yardımcı oluyor. Şu kısma geldiğimde buradaki kısma bastığım zaman bataryayı çıkartıp takabiliyorum. Düşürmüyorum tabii ki. Alt tarafında şurada bir tuş daha var. Bu tuşa da bastığınızda otomatik olarak şu üst taraf alt taraftan ayrılıyor ve böylelikle şurada motor, burada da HEPA filtreye ulaşabiliyorsunuz. Birkaç katmanlı demiştim. Şöyle bakın, bu HEPA filtrenin altında bir filtre daha var. Bu da buradan çıkartılıp temizlenebiliyor. Ayrıca yıkanıp tekrardan kullanılabiliyor. Kutu içerisinden bir tane içine takılı bir tane de yedek HEPA filtre çıkıyor. Bu da bonus bir şey diyebilirim. Emişi gerçekleştirdikten sonra şu iç tarafında gördüğünüz kısımda bir kapakçık var. Emiş bittikten sonra bu otomatik olarak kapanıyor ve böylelikle içerisinde bilinen to- biriken tozların yere serpilmesini engellemiş oluyor. Daha öncesinde birkaç model kullandım. Bir tanesini incelemedim. Yakında onu da incelemesini yapacağım. Çok ünlü bir markaya ait ancak süpürgeye böyle bir özellik koymadıkları için siz süpürgeyi dikey olarak bir yere astığınızda ön tarafından ne varsa tekrardan aşağı doğru boşalıyor. Yani o aslında benim için büyük bir artı olmuş oldu. Bunu buraya takmak için şu kısma geçiriyorsunuz. Ardından bunu ittiriyorsunuz ve pek tabii ki artık takılmış durumda. Çöpü de boşaltmak için dediğim gibi şuna basıyorsunuz. Bastığınız gibi bu kapak açılıyor ve üzerinize böyle tozlar falan düşebiliyor. Temizliğini iyi yapmanız lazım, yoksa böyle benim gibi mağdur olabilirsiniz. Üst tarafa geldiğim zaman şurada bir ekran var. Bu ekranı şöyle göstereceğim size. Bakın ilk açtığım zaman hem ekranda ayarları otuz, altmış, doksan, yüz yirmi ve yüz elli olarak gördüğünüz hız seçenekleri var. yüz elliye siz geçemiyorsunuz. Bu turbo mod eğer ucuna herhangi bir şey tıkayacak olursa süpürge otomatik olarak bunu aktif hale getiriyor ve yedi saniye boyunca turbo modda çekim yapıyor. Ucunu tıkayan şeyleri otomatik olarak hazneye almış oluyor. Her bir modda ne kadarlık kullanım süresi olduğu ekranda zaten görülmekte. Bunu yakın çekimde daha detaylı olarak göreceğiz. Ayrıca süpürgenin burada başka ne gibi şeyleri var? Bataryasının bir simgesi, ayrıca ucuna bir şey dolanması durumunda da burada ekranda bir görsel bizleri karşılıyor. Ana fırçaya gelecek olursam şöyle bir yapıya sahip ana fırça var. Bu başlık çıkabiliyor. Şu başlığın ucuna istediğiniz diğer aksesuarları da takabiliyorsunuz.
Ana fırça şu şekilde bir görsele sahip. Gerçekten güzel tekerleri var ve yerde mermerde, fayansta veya ne bileyim ahşapta yere sürttüğünüz zaman bile hiçbir şekilde ses çıkartmıyor. Alt tarafındaki şu detaylara dikkat çekeceğim. Bakın bu kısımlar gayet güzel düşünülmüş. Hiçbir şekilde toz kaçışına müsaade edilmiyor. Kullanılan rulo fırça tam gördüğünüz gibi böyle, yani kıllar buna takılamıyor. Ayrıca şuradan bu fırçayı çıkartmak için şuradaki kısmı aşağı indiriyorsunuz ve fırçayı çıkarttığınız zaman şuradaki jiletleri de net olarak görebileceksiniz. Bunlar içerisinde biriken kılları, daha doğrusu gelebilecek kılları kesmek amacıyla konulmuş. Rulo fırçasının da görseli tam olarak böyle. Bence gayet başarılı ve bugüne kadar dediğim gibi gördüğüm süpürgeler arasında en iyisi olabilir. Şu ön tarafına bakacak olursanız şurada ledler var. Bu ledler Green Eye teknolojisi dedikleri özelliği bizlere sunuyor. Bunun ne olduğunu zaten biraz sonra çok detaylı olarak göreceksiniz. Burada ışığı anlatmakla size çok bir şey elde edebileceğimizi düşünmüyorum. Diğer bir parçaya gelecek olursak şu şekilde koltuk aralarında kullanabileceğiniz uzun bir uzun ve ince bir parça var. Koltuk aralarında ne bileyim e, araçta kullanabilirsiniz. Yani kullanılabilecek bir parça, takmaya çıkartmaya olanak yarayan, şuraya birleştirebileceğiniz gördüğünüz gibi bir parça daha içerisinden çıkıyor. İkisi bir arada bir başlık var. İsterseniz ucundaki fırçaları kullanabiliyorsunuz veya bunu fırçaları geriye çekerek yine aynı şekilde az önceki gibi ince başlıklı bir fırça olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu daha yakın kullanımlarda gerçekten etkili olacaktır. İçlerinde en çok hoşuma giden parçayı gösteriyorum. Şu. Bu parçanın şu ön tarafındaki kısım gördüğünüz gibi oynuyor. Bunu yatak ve koltuk temizliklerinde kullandığınızda sonucu gerçekten, yani gördüğünüzde ben burada mı yatıyordum, burada mı oturuyorum diyeceksiniz. Zaten biraz sonra bir temizlik yaparız. Hatta özellikle şununla yapacağım. Cihazın neler topladığını siz de göreceksiniz. Fırçanın şöyle kalitesine bakacak olursanız gayet başarılı ve hoş duruyor. Bunun üzerinde bir Green Eye teknolojisi vesaire yok. Sadece ana fırçada o var. Haricen de içerisinden çıkanlar duvara monte aparatları. Duvara monte edebiliyorsunuz ve ayrıca şu gördüğünüz kısma bu parçaları yerleştirip bir yerde saklamak durumunda kalmıyorsunuz. Yani hepsini şunun üzerine yerleştirebiliyorsunuz. Dediğim gibi bir tane de yedek HEPA filtre içerisinden çıkıyor ve pek tabii ki şarj için şarj kablosu ve içerisinden son olarak çıkan da bir adet kullanım kılavuzu. İçerisinde pek tabii ki ana dil olarak Türkçe var. Şimdi süpürgenin yakın incelemesine geçeceğiz. Ardından kullanımını sizlere göstereceğim. Şimdi yakından bakacak olursak bakın şurada dediğim gibi mod değiştirme tuşu, burada ön tarafındaki küçük ışığı açıp kapatma tuşu. Bu da power on off tuşu olmuş oluyor. Şimdi birazcık gürültülü olacak bu kısım ancak şu ekranı gösterebilmem için çalıştırmam gerekli. İlk çalıştırdığım zaman Gördüğünüz gibi şu an nerede gösteriyor? Ha, altmış. Şunu en başa alalım. Bakın şimdi otuz derece, yani otuzluk ayara getirdiğimiz zaman, Eco moda getirdiğimiz zaman kırk yedi dakika otuz altı saniye çalışacak olarak görünüyor. Bir kez daha bastığımda bu bir yüksek emiş gücü, bunda yarım saat çalışıyor. Daha da yüksek emiş gücü yirmi üç dakika. En yüksek emiş gücünü aldığınızda da ortalama olarak on beş dakika bir çalışma süresi bizlere sunulmuş durumda. Ekran gördüğünüz gibi gerçekten güzel ve şöyle baktığınızda ekran her bir taraftan görülebiliyor. Bakın her taraftan ekranı görebiliyorsunuz. Bu gerçekten hoş olmuş bir özellik. Şu şekilde yandan ben size hazneyi de göstereyim. Biraz kullandığım için buralar azıcık tozlanmış. İç taraftan tozlanmış olsa gerek. Şurada gördüğünüz kısım uzatılıp kısaltılabiliyor. Bakın şuraya basıyorum. Süpürgenin boyu gördüğünüz gibi daha da uzadı. Tekrar basılı tuttuğumda süpürgenin boyu aynen bu şekilde kısalıyor. Şimdi rulo fırçayı yakından sizlere göstereceğim. Şu yeşil ışık olayının nasıl işlediğini de daha iyi göreceksiniz. Şu an karanlık bir ortamdayım. Cihazı çalıştırıyorum. Bakın yeşil ışığın şuradaki tozları nasıl gösterdiğini görüyorsunuz. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi orada bir toz olduğunu biliyoruz. Yani şurada her şeyi çok net olarak gösteriyor. Şuralara baksanıza. Yani her şeyi gösteriyor. Hiçbir şey gözünden kaçmıyor. Bu olay muazzam. Işığın gittiği mesafeye anlatılacak gibi değil. Şöylece tutayım uzağa doğru. Bakın baya baya gidiyor. Şimdi bu ışığın haricinde bir de dediğim gibi beyaz ışığı var. Buna da bastığınız zaman şöyle süpürgenin önünü görebildiğiniz bir ışık bizleri karşılıyor. Eğer diğer başlıklardan birini takacak olursanız onlar da yeşil ışık olmadığı için bu ışığı da kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Tozlu alanı bakın şöyle görüyorsunuz. Orayı süpürerek sizlere bunu gösterebilirim. Şu kısma geliyorum. Şu an çektiğim emiş gücü gördüğünüz gibi ikinci kademede.
Halılar üzerinde temizliğe gelecek olursak bakın şimdi ben bunu burada oynattığımda tekerleğin sesini bile duyamıyorsunuz. O kadar sessiz çalışıyor ki ayrıca şu parke yüzeye aldığımda da bakın yani yok ses. Ses gerçekten çıkmıyor. Hani bu süpürgeyi çalıştırırken kesinlikle aşağıya böyle bir ses gidecek mi, takır tukur bir ses gidecek mi düşüncesine girmiyorsunuz. Ayrıca şu yeşil ışık olayı aydınlık ortamda da şöyle görünüyor. Bakın yine her şekilde tozları görebiliyorsunuz. Şurada toz olduğunu, bir şey olduğunu çok net bir biçimde rahatlıkla görebiliyorsunuz. Yani olay sadece karanlıkta aydınlatması değil, aynı şekilde aydınlık ortamda da bize tozları görmemize olanak sağlıyor. Şu an pek bir şey yapmadım. Az önce gördüğünüz kadar yaklaşık bir dakikalık bir temizlik yaptım ve içerisinde şöyle bir şey birikti. Şimdi ben bunu boşaltacağım. Şu koltuk ucuyla bir koltuk temizliği yapacağım. Nasıl kir çıkarttığını siz de göreceksiniz. Koltuk ve yataklar için olan başlığı taktım. Süpürge gördüğünüz gibi buncacık bir şey kaldı. İsterseniz bunun ucuna diğer o uzatma borusunu takıp bunu da ucuna takabiliyorsunuz. Fakat ben böyle yapmayı tercih ediyorum. Şurada bakın bu kısım zemine oturduğunda şu şekilde hareketler yapmanıza ve zemini kavramasına olanak sağlıyor. Çalıştırdığımda içerisinde neler biriktiğini birlikte göreceğiz. En yüksek emiş gücünü aldım. Evet, sadece bu kısmı temizledim. <laughs> Ve evet, gördüğünüz gibi içerisindeki şuralara özellikle yapışan kısımları görebiliyorsunuz. Çöpü boşaltma kısmını da şimdi sizlere göstereceğim. Çöpü boşaltması dediğim gibi çok basit. Şuradaki kısma basıyorsunuz ve bu kadar. Altındakiler dökülüyor. Tabii ki bunu sürekli olarak böyle temizlemiyorsunuz. Belli periyotlarda içini nemli bir bezle de silecek olursanız cihazın da ömrünü uzatmış olursunuz. Diğer bir parçaya gelecek olursak bu da gördüğünüz gibi koltuk aralarında şöyle dar yüzeylerde kullanılabilecek bir parça. Gerçekten etkili olacaktır. Ayrıca sadece burayla sınırlı kalmaz. Şu koltukların kenarlarında falan da biriken şeyleri bunları rahatlıkla alabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz böyle, isterseniz de diğer aparatı takıp ucuna da bunu takabiliyorsunuz. Bu da ikisi bir arada combo başlık. Bunda ben nereleri temizlerim? Örnek klavyemin üstünü, Şununla temizlemek benim işime gelecektir. Ayrıca perdeleri de bununla şöyle şöyle fırçalayarak havadayken şöyle hareketlerle temizleyebilirsiniz ki gerçekten etkisi olacaktır. Ben bu ürünü beğendim. Gerçekten güzel ki evimde artık uzun bir süre bunu kullanacağımı düşünüyorum. Teknik servisi konusunda da Delta Servis şu an için bu markaya ait ürünlere bakıyor. Yani bir problem yaşamanız durumunda teknik servise gönderdiğinizde Delta Teknik Servis bu ürünün servisini üstlenmiş durumda, bilginiz olsun. Cihazla ilgili sormak istediğiniz farklı sorular olacak olursa yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Ben sizin için ürün linki açıklamalar kısmında paylaşacağım. Kasım indirimlerinde indirime girecek mi yoksa daha sonrasında fiyatları artacak mı açıkçası bilmiyorum. Ancak böyle özelliklere sahip bir süpürgeyi şu an bu fiyatlara bulamayacağınızı da söyleyeyim. Eğer videomu yakın tarihte gördüyseniz fiyat daha da yükselmeden kesinlikle alın derim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.